Şeklimiz bu şekilde verilmiş. kırk beş demiş, yirmi yedi, yüz otuz beş, on dört, yüz dört, doksan ve buradaki x açısını soruyor. Şimdi ben şöyle bir ek çizim yaptım. Böyle bir çizim yaptığımda şöyle e, yıldızlı bir şekil vardı bizim üçgenlerde. Şu üç açının toplamı buradaki açının toplamına eşitti. O yüzden şunun, şunun ve şunun toplamı dolayısıyla ne olmalı? yüz otuz beş. Ben yüz otuz beşe eşitledim ve neyi buldum? Buradaki altmış üç değerini buldum. Daha sonra bu yüz seksene tamamlanan bir açı, doğru açı. altmış üçü buradaysa buraya kalan açı değeri yüz on yedi oldu. Aynı şekilde on dört ise buranın da yüz seksene tamamladığımda açının değeri ne oldu? yüz altmış altı oldu. Şimdi elimde şöyle bir şekil çıktı. Açıları x, yüz on yedi, yüz altmış altı, yüz dört ve doksan olan bunların her birinin hepsinin toplamı kenar sayısına göre bahsettiğimizde kaç kenarlı olduğunu görüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. O zaman iç açıların toplamı beş yüz kırk olmalı diyoruz. beş yüz kırkı bunların toplamına eşitliyoruz. X'i buradan çektiğimizde altmış üç değerini buluyoruz.